Başkanım öncelikle Bodrum'a hoş geldiniz. Ee, önce bir sizi tanıyalım. Başkanım.
Hoş, hoş buldum, teşekkür ederim. Ben Muğla merkezde yazılım bilişim firmam olan e, iki çocuk babası, e, evli birisiyim. E, partinin ilk kuruluşundan bu yana ben e, tabii aktif olarak partinin kuruluşundan bu yana e, içindeyim. Lakin e, görev yeni tevdi edildi sekiz altı itibariyle. E, görevimizin başına geldik, başladık koşturmaya.
Hayırlı olsun başkanım. Ee, projelerimiz nedir?
Teşekkür ederim.
Gelir gelmez ilk yapacağımız projeler nelerdir? Bunları öğrenmek isteriz sizden.
Projelerimizden e, baş, e, başında Muğla'nın ivedilikle devanın şahlanmasını e, için gerekli e, çalışmaları yapmak. Çünkü e, uzun süredir e, yaklaşık iki yıldır e, bir iki yıllık bir partiyiz. Dolayısıyla Muğla'da biraz e, aksak gitti. Dolayısıyla gerekli ivmeyi kazanamadık ama e, biz gelir gelmez teşkilatlarımızla, ahenkle, bütünlükle bir araya gelerekten hızlı bir şekilde üye kayıtlarımızı, kurulmamış ilçelerimizin kurulmasını, mevcut e, ilçe yönetimlerimizin de güçlendirilmesi noktasında hızlı bir şekilde biz üye kayıtlarımızı mahalle ve e, sandık kurulu üyelerimizin atamasıyla hızlı bir şekilde şu anda çalışmalara başladık. Bugün de Bodrum'dayız.
Ama
Şimdi şöyle, ülke çapında malum biliyorsunuz ekonomik şartlar gözler önünde ve biliyorsunuz ki herkesin malumu artık mazot aldı başına gitti. Çiftçimiz keza dertli, kiralar aldı başına gitti. Bir insanın geçinmesi çok zor artık şu noktada. Dolayısıyla bir, biz parti olarak da tabandan tavana kadar parti, parti içerisindeki istişarelerle bizim yaklaşık yirmi tane yirmi konu üzerinde politikalar geliştirdik. Eylem planları geliştirdik. En son yargıyla ilgili eylem planlarımızı açıkladık. Dolayısıyla çok yakında da sağlıkla ilgili eylem planlarımız, tarımla ilgili, K H K'larla ilgili bütün yani yaşamın ve hayatın etkin olabileceği bütün alanlarda biz bu alanda çalışmalarımızı yaptık ve şu anda da çok yakın bir dönemde de bunları zaten paylaşıyoruz ve paylaşacağız da. İktidara geldiğimiz dönemde de otuz altmış doksan şeklinde bizim bu eylem planlarımızı faaliyete geçeceğiz. İşin ehli bir kadro var bizde. Dolayısıyla Deva Partisi bu insanların, bu memleketin, bizim derdimiz memleket, millet. Dolayısıyla memleketin, memlekete ve millete deva olmaya geliyoruz. Bu noktada da var gücümüzle gece gündüz yedi yirmi dört çalışmalara devam ediyoruz.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.